Arkadaşlar, evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsın, iyi misiniz? Bugün işte dün hileli Brawl Stars oynamıştık ki Infinity Brawl Stars. Bak şurada adı yazıyor hatta. Ya da diğer oyunlarımda. Bunlardan bazılarını oynayabilirsiniz. İsterseniz durdurup. Evet. Brawl Stars.
Ready for another?
Ablamın sesi duyulmuş olabilir. Özür dilerim. En son Barley ile oynuyor olabilirim. Ve bugün Brawl Stars'taki bütün görevlerimi yapacağım. Yine en sinir bozucu şey olacak.
I am guided by the spirits.
Hem de oyun modlarında tek hesaplaşma varsa tek hesaplaşma. İşte
I am guided by the spirits.
Piper giderse iyi olacak da Karamel de Bodyguard'ı öldürmeseydim ileride sıkıntı çıkartırdı. Ve şu Spike'ı öldürmeliyiz çünkü o da bizi ileride. Şunu direkt bırak hatta. Ben senin bildiğin boğulardan değilim. Anlıyor musun? Ben baba piroyu. Ya ben ne anlatıyorum? Oğlum bir git. Git. Oğlum gelsin mi? Vurdum mu vuracağım. Ağla. Aa Piper. Bu Piper. Bu maçtaki tek bo ben olabilirim, tamam mı? Yere mayın döşedim.
A change of war, the spirits are calling my name.
Ama bak bir de palyaço atıyor.
Super rare.
Çok fazla bir şey çıktı. Ay. Bu ara en sevdiğim karakter de Leon'dur. Leon, evet. Hatta Infinity Brawl'da da Leon'un Foxy kostümü var. Carl'ın da Freddy. Frank'in de I am not Frank. Ve Carl olmuş.
I am guided by the spirits.
Time to brawl.
Bak Leon'u işte bu yüzden seviyorum ya.
Much.
Böyle böyle herkes alt edebiliyor.
We must fight for peace.
Tamam. Ve Leon'un da 1000 kupa yaptığımı göstermek istiyorum. Ve Leon dışında hiçbir karakterim 1000 kupa değil. Evet. Bu yerine Cur yapacağım. Hem iki tane görevi var. Daha hızlı tamamlamış olurum. Cucucuk. Bak cucu demiyorum, cucucuk.
Dolly said, my next plaything.
11 kazanma serim var. İnşallah gitmez. Oh, karamelde kediler. Hank. Sonra Ziggy.
Hands up, no next.
Ben böyle emojiler atabiliyorum arkadaşlar. Bazen. Evet arkadaşlar, bu maç arkadaşlar. Lan.
Oh, it's on. You make my dolls cry.
Goli goli gol.
Showtime.
In your grave.
Ana. Kazanma serim gitmemiş olsun.
Oh, you better bring it.
Tam gitmemiş.
Bu ara gelecekte ünlü olursam bu videoyu ilk başta izleyenler, yani
Juju is gonna get you.
ilk hayranlarım kesinlikle izleyenler olacak. Ya da başka birileri. Yani siz benim için çok değerli bir başarı olacak. Yani bilmiyorum. Yani gelecekte YouTuber'lığı da bırakabilirim.
Bad voodoo, angry juju.
Kazanma serinin bitmedi tabii ki de.
Y'all about to get stitched up.
Bugün görev neydi ya?
Told y'all not to mess.
Benim hasar var mı? Hasar. Benim hasarları anca ben bu haritalarda ne yapmaya çalışıyorum ki? Gazlı görevim olsaydı gazlı oynayacaktım. Tüm görevlerimi yapıp maxlamam gerekiyor.
Y'all about to get stitched up.
İstersen bir saat sürsün yani.
Bad voodoo, angry juju.
Mr. P öldürdü.
Oh, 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 oh. That's gonna need some extra stitches. Time to brawl.
Mr. P bastı.
Bad voodoo, angry juju.
Zaten göndermeyeceğim. Yanlışlıkla ultimi de gönderdim. Kit'i öldürdük.
Vibe check.
İyi oldu.
Straight fire.
Yani Kit'i öldürmeseydik kaybederdik.
Very demure. Don't put all your hairs in one basket.
Kazandık. İyi hasar da vurdum hem. 228 pem.
Juju is gonna get you.
<laughs> 228. Pem. Jojo ile 3 vs 1 mi atacağım cidden şu an? Heh. Uyanın bir ya.
Oh, sweetie.
Sana al sweetie. Benim takım arkadaşım.
Oh, hungry. Oh, get stuffed. Oh, sweetie.
Hadi ultini at Mandy. Tabi ultisi boşa gitti.
Hey, it's on. You made my sugar and spice.
Ama takım ya. YouTuber şanssızlığı. YouTuber şanssızlığı var ya. YouTuber şanssızlığı.
Doll maker, soul taker.
YouTuber şanssızlığı. Minecraft'ta YouTuber şanssızlığı, Brawl Stars'ta YouTuber şanssızlığı.
Juju is gonna get you.
Vallahi ben futbol oynayacağım. Dur, Juju'yla görevim tamamlandı mı? Ha, tamamlandı sanırım. Nerede lan?
Wop wop.
Samson bir maç. Oh, tam da Juju'luk haritaymış. Su olsaydı daha iyiymiş. Tam bazı yerlerde su olsaymış tam Juju'luk olurmuş.
My magic's thicker than gumbo.
Hexes and curses coming your way.
Oy!
Y'all be lagging, don't hate,
Ozan golü attı.
Oh, Juju is gonna get you.
appreciate.
Bu videoyu izleyenler sadece gerçekten golü ve bu bir gerçek. Star Drop. Çok şaşırdım. Ben YouTube'a başlamadan önce Brawl Stars oynadığım için bu ara ben YouTube videosu çekmiyorken de oynarım, söyleyeyim. Yani bir gün Ziggy açık olduğunu ya da Sprout açık olduğunu görürseniz şaşırmayın.
Prepare for sparks and drama, darling.
Çocuklar ile görevim bitti. Moe'yi alayım ben, Moe. <laughs>
You're gonna dig a tunnel here.
Mo değil, Moe.
Change and destroy.
Ve tek hesaplaşma.
Borrow and brawl, I'll bury you all.
Bak size taktik vereceğim.
Rock and roller.
Böyle vurursanız çaprazdan Mo ya da Spike gibi karakterlerde daha çok vurursunuz. Ama niye çok vuruyor? Ha galiba. Hayır, vuruyor bak. Yani küçücük de olsa artış yaşanıyor. Ya direkt şöyle şunlarla vurabilirsiniz.
You want some?
O daha çok hasar verir.
Boy, that.
O Penny. Ne? Ne diyor? Benim
Rat-a-tat-tat. I'll show you how to fight dirty.
ama ben bu Hüseyin Bolt'tan hızlı vurdum.
I feel like a rock conker.
Ben bir daha Mo'yla maçı falan girmem aga.
Every day I'm shuffling.
Draco daha güçlü. Draco, Draco. O imparatorun Draco korkusu. Ben montaj yapmayı bilmiyorum. Üzgün surat ve nokta T T.
Ne? Bak gelirsen ölürüm.
Mess up my rhythm, I will mess up your life.
Chicken the sword. Size mesela bu oyun kanalım. Diğeri şey böyle video kanalı. Sonra başka bir kanal diye açayım mı? Yoksa direkt bu ana kanalım olsun. Hepsini bu buraya mı ekleyeyim?
Enter the Dragon Man! See me rolling? You waiting? A formidable foe. I'll bet you. For sure.
Sen de
Epic quest fail.
İlk önce ben onu öldürdüğüm için
See me rolling? You waiting?
<gasps> niye ses çıkarmıyorum ki ben? Vali 35 liraya mükemmel sevgi para gözlü diye Piper, Bo ve Emz gelmiş. Adam ne
Ah, you need a nerf.
I fall the roll. I fall that's the far. Şöyle şu bombayı da etkisiz hale getirek. Heh, tamam.
A formidable foe. I'll bet you. For sure.
Adam boşu boşuna ulti kullandı.
Dragon eski işte.
Rock is OP.
<laughs>
You need a nerf.
Gidin lan bir. Bir gel gel. Beyimiz gelse yanıma ne yapacağım? Hadi Emimiz bu tarafa. Lan!
You need a nerf.
Benim orada. Vallahi ben arkaya geçtim.
Power score.
Oo. Şu an kazanma ihtimalleri bayağı bir var. Ama biz böyle ve defansta oynarsak sürekli.
Get ready to roast. Medieval Mosh Pit Mayhem.
Öl.
Dragon Rider, Pain Provider.
Ya of ya. Ne kızıyorsun? Ben niye böyle bir şey yaptım? Ben niye böyle bir şey yaptım? Ben o. Brock belki daha hızlı atsaydım olurdu ya. Cidden tebrikleri hak ediyor.
Time to shred some foes.
Yok gup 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 da Star Barley'mi seçmeyeceğim. Yani şövalye Barley. Şu görevlerden bıkıyorum. Ama bıkmakta haklıyım. Yeah, Piper! Piper! Hop, Piper akıllıca beni vurmaya çalışıyor. He.
You want a toast?
Aynen olsun. Vurdu lan vallahi. Akıllıya bak.
To the grill, play to kill.
Gel Edgar gel. Heh, biraz daha vur.
Mayhem.
Bir daha vurma. He, akıllıya bak. Akıllıya bak. Akıllıya bak.
Da-na-na-na-na-na.
I am a creature of the night.
Aa, Piper'ı öldürdük. Bu benim için iyi olacak çünkü Edgar'ı öldürebilirim belki. Tabii üstüme atsınlar.
Seek and destroy. I am a creature of the night. Fire up! Get ready.
Hocam 2 saat sıkıyorum. Bu nasıl ölmüyor? Benim de kuzu enerjim var da.
You rolling? You waiting?
Yani görüşürüz arkadaşlar. Görevleri tamamlayabildiğim kadarıyla tamamlamaya çalışıyorum. Yani uzatayım mı kısaltayım mı siz söyleyin. Hadi bay bay.